Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Daybreak Legends oyunumuzda dipsiz baskın ile karşınızdayız. Dipsiz baskın sahnelerini yapacağız. Günde en fazla 10 defa girebiliyoruz. Ben bir defa girdim. Geri kalan 9'unu gelin birlikte şimdi yapalım. İsterseniz buraya gücünüz yetiyorsa tek kişi de girebilirsiniz. İsterseniz de 5 kişi olarak girebilirsiniz takım kurup. Ben şu an 4. bölümün 1. sahnesine gireceğim. Diğer bölümler henüz level sınırından kaynaklı açılmadı. 4'ün ikisi 52. seviyede açılacak. Hemen 4'ün 1'iyle başlayalım arkadaşlar. Sahnelerimiz bu şekilde. Zaten kolaydır. Hani öyle çok zor değil. Güç seviyeniz yeterliyse zaten çok rahat bir şekilde geçeceksinizdir. Sahneler ortalama zaten 1 dakika civarı sürüyor. Ancak dipsiz baskında verilen ödüller çok işinize yarıyor. Kıyafet vesaire alabilmeniz için mühürler veriyor. Bu mühürleri de mağazada takas ederek kıyafet vesaire alabiliyorsunuz. Nişancı olarak girdim. Muhtemelen zaten bu sahneden sonra tek devam edeceğim. Tek de bu sahneyi yapabiliyoruz zaten. Evet, ilk sahnesini tamamladık. Bu şekilde toplamda 10 defa günde girebiliyoruz. Ödülleri alalım. Efsun yoldaş sandığı veriyor. Ayrıca altın ya da Efsun parçaları veriyor. Bunları daha sonra kullanıyoruz zaten. Hemen hızlıca yapalım ve bitirelim.
Boss saldırısı. Evet, bir sahne daha tamamladık. Bir yandan bana da seslendikleri için onlara da bakıyorum. Bir yandan da sahneyi devam ettirmeye çalışıyorum. Şu an otoya bıraktım zaten. Oto olarak kendisi ilerliyor. Sizler de bu şekilde otoya bırakabilirsiniz sahneyi tamamlaması için. Kendisi zaten saldıracaktır. Gücünüz yeterliyse zaten herhangi bir problem yaşamadan bitirirsiniz sahneleri. Ben sizlere bu videomuzda diğer bir sahneyi de göstereceğim. Hatta şimdi o sahneye gidelim. Hiç uğraşmadan şu şekilde yapalım. Zor baskın dediğimiz alan. Zor baskın sahnesi de yine 4'ün birinin birisi uçurum sahnesi, birisi zor sahne olarak geçiyor. Uçurum sahnesini az önce gösterdim. Zor sahneyi de hemen sizlere göstereyim. Zor sahne de yine aynı şekilde ancak uçuruma göre daha basittir.
Yine bu sahnemizde günde 10 defa yapılabiliyor. Hatta 10 defadan fazla yapılıyor bu sahne. Zor baskın XP verdiği için AP'niz yani enerjiniz yettiği sürece bu sahneye giriş yapabiliyorsunuz. Bitirene kadar girin. Tavsiyemiz odur. Hızlı level atlayabilmek için. Bitirene kadar AP'nizi yani enerjinizi bitirene kadar bu sahneye girin. Otoya bırakın. Zaten bu sahnenin ayrıca bir özelliği var. Sahneye bir defa girdiğinizde tekrar tekrar sahneden çık, tekrar gir, çık, tekrar gir yapmanıza gerek yok. Kendisi 10 saniye sayıp tekrar baştan otomatik olarak başlatacaktır zaten sahneyi. Şimdi de göreceksiniz zaten sahneyi bitirdik. Bakın şimdi XP'mizi aldık, sandığımızı aldık, kartımızı açtık. 10 saniye sayıyor. AP 623 kalmış bende. Tekrar oynamaya alıyor. Bunu da 2-3 sahne gösterelim. Bu şekilde yaparsanız hızlı bir şekilde level atlayabilirsiniz. Ben şu an 51 levelim. Devam ediyoruz. Zaten boss'umuz vesaire hepsi aynı. Uçurumdaki az önce gösterdiğimizle aynı. Sadece daha basit. Daha çabuk ölüyor. Diğer sahneyi 1-1,5 dakika aralığında tamamlıyorduk. Bunu da yaklaşık 30 saniye 1 dakika aralığında tamamlayabiliyoruz. Son bir defa daha girelim.
Son sahnesine geçiyor. Artık boss'u keseceğiz ve bölümü bitireceğiz. Evet, sahneyi tamamladık. Ödüllerini de alalım. Evet arkadaşlar, sahnelerimiz bu şekildeydi. Öncelikle sizlere günlük görevler olarak zor baskını ve dipsiz baskını göstermeye çalıştık. Daha sonra sizlere diğer bölümlerde tek tek göstermeye çalışacağım. Buradaki görevlerin hepsini, süreli olanları vesaire göstermeye çalışacağım. Bizleri takip etmeye devam edin arkadaşlar. Oyunla ilgili daha detaylı bilgiler de vermeye çalışacağım. Daha hızlı nasıl SG kasabilirsiniz, güç kasabilirsiniz, bunlara da bakmaya çalışacağız. Şimdiden iyi eğlenceler, iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Oyun oynarsanız iyi eğlenceler dilerim. Kanalımıza abone olmayı da unutmayınız. Herkese iyi oyunlar arkadaşlar.
Girls with their nails done now. Girls with their nails done. Girls.